Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bir motor oyunu oynuyoruz. Nerede oynasak? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Peki ya çölde mi? Kayalıklarda mı? Yoksa şehir üzerinde mi? Şehir üzerinde. Arkadaşlar bu oyunda olduğumuz yer ben Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Taksiye çarptık. Baştan. Hop. Hop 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 hop. Hayır. Ay. Hop. Ay, yine alamadım. Bu sefer alacağım ama. Yup yup yup. Yine alamadım. Hop, hop. Aldım birkaç tane. 6 tane altınım var arkadaşlar. Hayır. Hayır arkadaşlar. Araba bizim üstümüze geldi. Aa, bu ne? Nereye girdik? Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Hop, süremiz bitmek üzere. Bitişe ulaşmam lazım. Süreye az kaldı arkadaşlar. Hop. Hayır arkadaşlar. 25 saniye kala öldük. Çünkü bu taksiler bizim üstümüze üstü. Ya onlar bizim üstümüze geliyor ya da biz onların üstüne gidiyoruz. Evet arkadaşlar. 3. tur. Çok sinirlendik.
Hop. Hop hop. Hop hop hop. Hepsini aldık. Ben bir dahaki trenle geliyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer biz taksinin üstüne gittik. Arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Tüm altınları aldık, hop. Hop. Hayır arkadaşlar. 70 saniye verdiler. 57. saniye, 54. saniyesinde öldük. Yani 26 saniye tek oynadık bunda. Bunda fazla oynayacağız ama. Hop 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 hop. Hayır. Hop hop. Hop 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 hop. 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 Hop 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 hop. Hayır. Hayır arkadaşlar. Yapamadık şunu. Ben İngilizce bilmiyorum. O yüzden rekord yani rekor. Rekoru yeneceğiz arkadaşlar. Rekor 12 altın. Hayır. Heh. Tamam tamam tamam. Ah. Arkadaşlar bakın, eğer bazen tarih videoları falan veya tarih oyunları çekip atmamı istiyorsanız ve ben az tarih oyunu atıyorum. Ama eğer tarih oyunu falan istiyorsanız da YouTube'da 3 tane çok iyi kanal var. Onlardan örnek alabilirsiniz.
Bu arada size bir sır vereceğim. Ben Uç Bey Ertuğrul Bey kanalının sahibinin kardeşiyim. Ve beni ve abimi de görmek istiyorsanız şöyle anlayabilirsiniz. Gazi Osman Paşa filmi, Uç Bey Ertuğrul Bey kanalında Gazi Osman Paşa filminde orada Gazi Osman Paşa benim abim, yani Uç Bey Ertuğrul Bey kanalının sahibi ve Bahriye Nazırı Münşir Paşa da benim. Evet, neyse konuşmaya geçtik. Taksiymiş. Şu taksiler çok fazla yolumuzu kesiyorlar. Hayır. Hayır. <laughs> Hop hop hop. Hayır arkadaşlar. Bu türlü geçemiyoruz şunu. Arkadaşlar bu arada o size söylediğim tarih kanalı da Yusuf Kayalp. Bundan çok iyi örnekler alabilirsiniz. Biraz da komik olduğu için insanlara örnekler veriyor. Arkadaşlar bir türlü geçemiyoruz. Evet. Kapatalım. Bu sefer geçeceğim rekoru. Hop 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 hop. 7 altın oradan. Hop. Hayır, onu alacaktım ya. Hop. Aa. Hop hop. Alamadım. 9 altın. Hop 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 hop. 11 altın arkadaşlar. Son bir altın daha alırsam. Yap yap. Yaşasın 12 altın. Hop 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 hop. 16. Hayır arkadaşlar. Neyse ki rekora geçtik.
Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoma like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.